Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda birlikte dikdörtgenle ilgili beş soruluk bir soru çözümü yapacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Bir nolu soruda A B C'de bir dikdörtgen C, B doğrusunun elemanı B D eşit C E, A E B açısı on derece. Yukarıdaki verilere göre A D B açısı X kaç derecedir? Arkadaşlar bu soruda saklı ikizkenar üçgeni görmeye çalışalım. A B C'de dikdörtgen, dikleri gösterelim. Soruda B D'nin C E eşit olduğu söylenmişti. A C'yi çizdiğinizde bakın dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit olacağından dolayı bakın A C de C E eşit olur. Bu durumda A C E ikizkenar üçgen olur. Şu açı on iken şu açı ondur. Dikdörtgende köşegenler aynı zamanda birbirini ortalar. Şu dört parça birbirine eşit olur. Bakın Z'den dolayı şu açı x iken şu açı x olur. Bakın yine ikizkenar üçgenden dolayı şu açı x iken şu açı x olur. A C üçgeninde x bir dış açı. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olacağından dolayı x yirmi olur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. İki nolu soruda A B C'de dikdörtgen F C dik F E, D F eşit bir santim, A B eşit iki santim, F A eşit altı santim. Yukarıdaki verilere göre E B eşit x kaç santimdir? Arkadaşlar A B C'de dikdörtgen dikleri gösterelim. E noktasından A D üzerine dik inelim. Şu nokta L olsun. E B x iken A D x olur. A B iki iken E D arası ikidir. B C ikidir. F A arası altı. A D x iken F D arası altı eksi x olur. Açıları yazalım. Şu açıya A, şuraya B diyelim. Bakın A, B dik, dik B. Şu açı A'dır. Dik A, şurası B'dir. Arkadaşlar alttaki dik üçgen ile üstteki dik üçgen açı açıdan dolayı benzer olur. Yukarıdaki dik üçgende A'nın gördüğü bir, alttaki dik üçgende A'nın gördüğü iki. Alttaki dik üçgen üstteki dik üçgen iki katıdır. Dolayısıyla üstteki dik üçgende B'nin gördüğü iki iken alttaki dik üçgende B'nin gördüğü dört olur. altı eksi x eşit dört iken x iki olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.
üç nolu soruda şekilde A B C'de dikdörtgen, A K dik B K, K L dik A B, B K eşit dört kök beş santim, A D eşit B L olduğuna göre alan A B C'de kaç santimetre karedir? Arkadaşlar eşit olan uzunluklara X X diyelim. A D arası Y olsun. K A B dik üçgeninde iki dik bir öklit. Dolayısıyla dört kök beş uzunluğuna yan öklit uygulayalım. dört kök beşin karesi eşittir X çarpı X artı Y. Buradan dört kök beşin karesi seksen eşittir X çarpı X artı Y olur. Bizden dikdörtgenin alanı isteniyordu. Kısa kenar çarpı uzun kenar istenen alan eşittir X çarpı X artı Y'dir. X çarpı X artı Y'yi yukarıda seksen olarak bulmuştuk. Burada yazalım. Bu durumda doğru cevap A seçeneği. dört nolu soruda aşağıda dikdörtgen şeklinde iki kapağı olan bir buzdolabı verilmiştir. Bu kapakların yükseklikleri on altı birim ve dokuz birimdir. Şekil birdeki kapaklar birbirine benzerdir. Şekil ikide bu kapaklar yüz seksen derece açılıyor. Buna göre şekildeki A ve B noktaları için A B kaç birimdir? Arkadaşlar şuraya X diyelim. on altı iken şurası on altı olur. dokuz iken şurası dokuzdur. İki dikdörtgen kapak birbirine benzer. Dolayısıyla iki dikdörtgenin kısa kenarları arasındaki oran uzun kenarlar arasında da vardır. Bu durumda yukarıdaki dikdörtgende kısa kenar x'in, alttaki dikdörtgende kısa kenar dokuza oranı eşittir. Yukarıdaki dikdörtgende uzun kenar on altının, alttaki dikdörtgende uzun kenar x oranı, içler dışlar çarpımı yapıldığında x kare yüz kırk dört olur. Buradan x on iki bulunur. Arkadaşlar x on iki. Şu parçalar da on iki olur. Şurası dik. Şu parça on altı iken şurası on altı olur. Bizden A B arası mesafe isteniyor. Arkadaşlar A B arası mesafe Y diyelim. Burası yirmi dört. Şu noktaya T diyelim. A B T dik üçgeninde Pisagor uygulayalım. Şu nokta A, burası B, şurası T, şurası dik. A T arası on altı, B T arası yirmi dört, A B arası Y.
Sadeleştirme yapalım. sekize böl iki. sekize böl üç. üçün karesi artı ikinin karesinden kök on üç olur. Arkadaşlar sekize bölmüştük. sekize çarpalım. Bu durumda A B arası sekiz kök on üç olur. Doğru cevap B seçeneği. beş nolu soruda A B C D dikdörtgeni şeklindeki kağıt D köşesi A B ile çakışacak şekilde E F boyunca katlanıyor. Katlama sonucunda A D üssü üç birim olacak şekilde D, D üssü noktasına geliyor. A B C D dikdörtgenin kısa kenarı dokuz birim olduğuna göre E D üssü kaç birimdir? E D üssü arası x olsun. A D üssü arası üç birim. A D arası dokuz birim. E F katlama doğrusu. Diğer bir deyişle açıortay doğrusudur. Katlamadan dolayı E D üssü arası x iken E D x'tir. E F arası y iken D üssü F arası y'dir. Bakın şurası dik. A D arası dokuz. Dolayısıyla A F arası dokuz eksi y'dir. F A D üssü dik üçgeninde y eşit beş için arkadaşlar bu dik üçgenin üç, dört, beş dik üçgen olduğunu görürsünüz. Bakın y beş için şurası dört olur. Y beş. E noktasından A B üzerine dik gidelim. Şurası dik. Şu noktaya T diyelim. B C dokuz iken E T arası dokuzdur. D E arası x iken A T arası x'tir. D üssü T arası x eksi üç olur. E D üssü T dik üçgeninde x on beş için arkadaşlar bu dik üçgenin dokuz, on iki, on beş dik üçgen olduğunu görürsünüz. Bakın x on beş yazdığınız zaman şurası on iki olur. dokuz, on iki, on beş sağlanır. Dolayısıyla x on beş olur. Doğru yanıt C seçeneği.